Oyun donuyor başlarken bir de. Hayır, muz verdiler elime.
Evet. Klasik.
<laughs> Muzu yere düşürdü. Benzin bidonu.
Aha elma.
Ne?
Elma.
Elim abi. Ya sen karavanı yap.
Bir besindir.
Arkada karavan.
Arkada mı?
Evet.
Ben önde. Önden de uğraşırım.
Benim malzemeleri koyuyorum bir kenara.
Evet.
Ben ikinci motoru getireyim. Şuradaki şeyleri, malzemeleri getireceğim başlayayım. Bak motor buraya düşmüş. Arka kapı da burada. Üste koyacağım ya. Yani bak koydum. İkinci motor böyle, diğer arabanın motorunu çaldım. Yani gelsene, gelsene. Evet. Benim internetim çok güzel.
Aman diyeyim güzel olsun. <laughs> Gerçek anlamda güzel olsun.
Bunu alayım, yedekte dursun bu.
Evet, Ahmet kapıyı örtmeyi unutmasın.
Koltuğun üstüne koy. Kapıyı ört. Hı.
Tamam hadi gidebiliriz.
Ne oluyor lan? Fazla bu tarafa kayıyor ya.
Kapı, kapı.
Çok hızlanmayayım da takla atıyorum birine.
Evet, takla atabilirsin. Normal şeyler bunlar.
Sen göstergeyi görüyor musun? Evet, evet. Ee, burada durmayacağım.
Tamam ya, kolay bir şekilde bin metreye geldik bile.
Ama suyumuz bitiyor.
Ya hava kötüleşiyor mu sanki? Bana böyle geliyor.
Ne oluyor, ben önüme bakmıyorum, suya bakıyorum.
Şöyle evi, bir evi yağmalasak iyi olur.
Suyumuz azalmış.
Gece oldu zaten.
Ya araba yine oyuna başladı ya.
Kör oldum.
Ben de kör oldum şu an, hiçbir şey gözükmüyor.
Ö, duvara çarptık.
Farları yaksan.
Motoru kapat, aşağı in. Hayır, el freni çekmeyi unutmuşum.
Ahmet. Nerede bu? Frenini göremiyorum. Bu mu?
Kayıyor. Ne oldu lan?
Lan ne oluyor?
Karavan özgürlük yaptı.
Karavan nerede?
<laughs> Özgürlüğüne kavuştu.
Nasıl yani? Gitti mi?
Sirenler var burada.
Lan ev niye havada duruyor?
Şey oldu. Kara Karavan bug'a girdi.
Az. Karavan biraz daha fazla battı sanki.
Karavana bindiğimiz an takla attı.
Hoş geldiniz. Evet, seçmemiş olabilirim ya.
Tutamayacaksın aslında ya.
Değil mi yani?
Aha sarı oldu. Barış.
Oha, sarı oldu lan araba. <laughs> Muzuma benziyor. Neyse ben muzu koyayım. Muz önemli. Ahmetciğim. Ahmetciğim koyamadım. Bir dur, nereye gidiyorsun?
Evini oraya çekiyorum bekle.
Ha tamam.
<laughs> Barış.
Ahmet hala koyamadım.
Barış'ı unuttuk. Ay kapılar yeşil kalmış. Aa, yürüyor mu lan?
İşte geliyor özel harekat.
Kafasına bir şey koyuyor Gidiyoruz, geliyor mu?
Geliyorum geliyorum. Denizi bırakamam arkada. Bekle dur. Dur bekle.
Bekliyorum. Araba kayıyor.
Ha, kesin araba kayıyordur ya. Dur. Bunu koyacağım tepeye. Ha, koydum. Tamam.
Dur şeyi takmadım ben.
Bek. Neyi taktım?
Şunu he. Elmayı düşürmüşsün Barış. Neyse yiyeyim, elmayı yiyeyim.
Ye. Tamam, kapıyı da örtek. Tamam Ahmet, gidebiliriz artık.
Evet.
<laughs> Ya oğlum ne getiriyorsun lan?
Arabayı takıldı. Dur birazcık sallanabilirsin.
Ahmet uçmayalım. Abidik gubidik işler yapma.
Arkaya takacağım sadece ya.
Allah.
Tamam hadi tak bakalım.
Tamam taktım da araba yamuldu biraz.
Tamam sıkıntı yok. Güzel.
İlerle. Aha burada.
Ahmet araba var.
Çok mu gittik ya? El frenini çekmeye çalışayım da.
<laughs> Evet abi.
Ne dibinde durmuşuz ya.
Bence iyi durduk. Yardım edeyim mi Ahmet?
Bu yedekte kalsın yukarıda. İki tanesi yedekte kalsın. Barış oturmaya mı geldin?
He, vallahi rahatım bozasım gelmedi hiç.
Üç tane benzin var, onları dolduruyorum. No, acıkmaya başlıyorum. Onu doldurmayacaksın ama burayı dolduracağım.
Ne?
O dolu mu?
Bilmiyorum ki. Aa dur lan yeni uçabilirim.
Alayım, fullleyeyim bunu. Arkaya mutantı koyacağız.
Güzel tamam.
O şeyi açılıyor ya kapağı. Üstte de benzinler oturuyor. Ne oluyor lan yukarıda?
<laughs> Ahmet göğe doğru uçtu.
Sen yine çıktın mı oraya? İn lan aşağı.
No no benzin bidonu düştü. Dur tamam.
Bidonumu geri ver. Kapağı açıldı.
Hadi arkaya otursam bir şey olur mu acaba?
Tavsiye etmem. Bug'ı giriyor.
Neyse biz bir deneyelim.
Ya aklıma bir tane video geldi yine ya.
Hadi Ahmetciğim sana güveniyorum. İyi sür ama. Hadi bas gaza yavrum bas gaza. Aa vallahi gidiyorum lan bayağı. Sıkıntı çıkmadı.
Bug'a girince zıplamalar oluyor ya.
Burası burası daha... Aa, burası bayağı
Ne?
Yok.
Barış çok şişmansın.
Ne oldu? Araba ağırlık mı yapıyor?
Evet, gitmekte zorlanıyor. Sen zıplıyor mu? Ne yapıyorsun arabada?
İsterse öne... Yok oğlum. İsterse önebilebilirim yani.
He, hızlanmaya başladı da ben yolu göremiyorum.
Harbiden yol nerede? Ben de yolu göremiyorum. Sen bizi nereye soktun yine?
Kaktüsleri görüyorum.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım.
Lan nereye gitti?
Aha düzeldi düzel, yan yattı, yes.
Nereye gitti?
Dur ben düzeltirim bunu.
Lan ben neredeyim? Kamer sen nereye fırladın?
Kaçıncı metredesin sen? elliye gel, elliye.
yüz doksan üç. elli mi?
Evet. Lan arkadaki şeyi yamultmuş.
Oğlum ben elliye elliye Oğuz'da nasıl geleyim ben?
Sen kaçtasın ki?
Neyse bir de yüz yetmiş şu an. yüz altmış sekiz oldu.
O zaman bekle, ben düzelteyim, arabaya getireyim. Ya adam arkada ağırlık yaptı adam.
Ya böyle bir şey olacağı belliydi ya.
No.
Keşke bilseydim.
Kapı kaldı.
Kamet düzeltebilirsin değil mi bak?
Evet düzeltiyorum. Taktik öğrenmiştim. Şu kapıları açtım mı?
Aa, seni gördüm galiba. Aa vallahi gördüm seni.
Tekerleği sökebilirsem bir türlü.
Geliyorum.
Yan yattık, çamura baktık Barış yüzünden ya. Eğilmem gerek.
Ya ben ben ne yaptım?
Sen ağırlık yaptın arkadan. <laughs> Ne güzel gidiyordun. Kapıyı açabilirsem. Sen mi geldin?
Oğlum arabaya ne, arabaya ne olmuş? <laughs> Ahmet hep senin suçun ya. Ne yaptın arabaya?
Bak bak nasıl düzeltiyorum, izle.
Heh, izliyorum Ahmet, nasıl düzelteceksin acaba?
<laughs> Gördün mü?
Gerçekten de çok iyi düzelt.
İttiriyorsun bir de buradan.
Kafa mı atsak şöyle?
Bak gördün mü?
Aha bak düzelttik, gördüm.
Ama şeyin üstüne oturdu.
Gördün mü? O şeyi çek çekmemiz lazım kasayı. Nasıl çekeceğiz?
Dur ben çekerim. Ya da giderse böyle. Arka kapı burada kalmış.
Arkadan azıcık dayayalım.
Bak arkaya falan binmesen ya.
Ben bilmeyeceğim, Allah kahretmesin diyeceğim.
Kapı mı çöktü, ne oldu? Takılmıyor bu kapı.
Lan kapısı, kapısı söküldü. Nasıl yapalım lan? Ha takıldı.
Barış yerine bin gidiyoruz.
Tamam hadi gidelim artık.
Gidebilirsek altta şey var mı?
Şu kapıyı da kapatayım. Her şey normal bak. Her şey olması gibi. Olması gereken gibi. Şöyle gideceğiz.
Tekerlek boşluğa geldi ya. Dur ben bir arkadan ittireyim.
İyi dur bakalım.
Gidiyor.
Daya Ahmet daya.
Ben tutsam bunu. Şöyle yapsam. Allah.
Ne oldu lan?
Yeni yan yattı.
Lan ne oluyor?
<laughs> Yere düştü. Dur yeni yan yattık.
Ya Ahmet yine lan.
Ya bu kez ters yattık.
Lan. Ne gel buraya ya. Gelmiyor bu.
Heh, özgürlüğüne gidiyor.
Aha, aha düzeldi. Aha düzeldi.
Tamam. Sakince gidebiliriz. Kapıyı sökmesen.
O kapı takılmıyor, boş ver gidelim.
Kapı isyan etti bize. İsyan çıkardı.
Dur binemedim dur. Dur binemedim dur.
Yine.
<laughs> Allah yine suç bana kaldı ya.
Sen değil, karavan yüzünden arkada. Akşam oldu.
Tamam. Ne oluyor oğlum? O ne lan? Ha.
Kayıyor bu araba. <laughs> Düzgünce gidelim bu kez. Bazen meteor düşüyor da. Kör oldum böyle, daha çok kör oldum. Uzun ince bir yoldayım.
Uzun ve karanlık bir yoldayız Ahmet hatta.
Ne zaman sabah olacak? Hayır, açlığım var benim, hayır.
Buyurun.
Ben önümü görmüyorum. Kayaya çarpsak devrileceğiz.
Vallahi fırlayacağız ha. Kayaya çarparız.
Sabah mı oluyor? Ne oyun dondu.
Oh be. Hava. Hava oluyor ya.
Fırtına mı çıktı? Ne oluyor lan?
Galiba. Ne oluyor oğlum harbiden? Bu hava ne böyle?
Fırtınalı akşam havası. Oyunda bir şey oldu lan.
İnelim mi?
Araba burada kalırsa yine.
Ahmet ine in, inmişsin de.
Ben tavsiye etmiyorum, canımız gidiyor.
Belki az az gider yetişebiliriz.
Yo, öldürüyor bu can. Ben denemiştim bir kere.
Oo öldür, öldürüyormuş evet.
Mutant var.
İnşallah çok.
Ya polis sireni var. Ben gizlice elmayı alıp gideceğim.
Ananı
Dur dur ben patlatayım onu.
patlat.
Patlıyor. Çekil. Ee.
Patlayacağından emin misin?
Bir de yanına gidince patlıyormuş. Bak böyle kaldı.
Niye pat? Bak.
Bunu buraya atıyorum. Açlığım var benim. C dört var.
Ahmet klozette falan mı? C dördü patlat.
Bug'a girmiş. Kumandası nerede lan bunun? Katana buldum, katana.
Doğra şunu.
Alamıyorum ki, izin vermiyor. Ya. Eşek herif ya.
Nerede oğlum bu katana?
Ben aldım.
Bu ne, nükleer bir şey var. Aldın, aldın mı?
Kaç kaç öleceksin.
Hı, taştı.
Gel lan buraya. Oraya değil, buraya gel.
Doğra şunu ya.
Kes. Ölmüyor lan bu. Ne oluyor lan?
Oo.
Öldü mü? Bunu satak mı ya?
Öldü.
Katanayı çantama koyayım. Sen şey toplayacak mısın şu romanları?
Roman siktir et oğlum, açlıktan öleceğiz.
Yemek bul sen ilk önce. Ekmek buldum, küflenmiş. Al, burada burger var.
Bu ne? Ne var?
Al. Dışarı yemekleri koyayım ben.
Heh, sağ ol. Koy koy, hemen yemem lazım. Çok aç.
Ben iki tane şey yedim.
Oo, bayağı doyuruyormuş ha.
Al bir tane soğan ye.
Soğan mı? Bana soğanı mı layık görüyorsun yoldaş?
Tuvaletin arkasında.
Lan kayıyor bu, gidem tutamadım.
Paraları ben toplayayım kafa.
Heh tamam.
Oo, siren buldum bak.
İyi, arabaya takarız artık.
Arabada da yer kalmamış ki.
Bunun sanki mavi olması gerekiyor. Ben hala C dördün şeyini bulamadım. Aha buldum. Patlatayım mı?
Patlat.
Ama nerede olduğunu bilmiyorum C dördün. Patladı. Aha şeyi buldum.
Burada dinamit var.
Bak.
Ne?
Bu hani şey araba takla attığında kaldırması için.
Ha.
Bir sonraki yere gidelim, açlıktan öleceğim. Araba gidiyor.
Tamam hadi koş.
Ne oluyor arabaya? Heh. Ört kapıyı.
Sit. Hadi gidelim. Orada kamera tutalım mı?
Araba gidiyor gibi de. Heh. Niye evin içi mavi?
Açalım bakalım.
Ah hıyarlar çıktı.
O iki tane.
Ben soğan alayım mı orada? <laughs> Dur benim katanam var.
Hop. Gençler üç taneymiş. Oo. Hiç şunları.
Bıçakla bıçakla bıçakla. Dışarı çıktılar. Öldü biri.
Hem diğerlerini öldü.
İkisi de çıktı lan. İkisi, biri öldü. He, üçü de öldü.
Aa. Kapak buldum. Beş tane.
Hayır, kapakları ben alacaktım, hayır.
Çok iyi. <laughs> Bir tane pizza var galiba. Pizza mı bu? Ne oluyor lan?
Bak bak lan. Gördün mü onu?
Oğlum o ne? O neydi lan?
Bilmiyorum, gördün mü? Araba gidiyordu orada.
Oğlum o neydi? Kimin arabası o?
Hani kendi kendine giden bazı arabalar oluyor bazen.
Aa. Oğlum ilk defa gördüm, öyle bir korktum ki. <laughs>
Haydutlar geliyor.
Har- Harbiden ha, öyle zannettim.
Evin üstün altında kaya mı vardı?
Evet.
Do they know we, we got the film crew on board?
Açıyorum.
Ağaç. Kapıyı sökmüşüm ben. Boş. Beni dövüyorlar. Boş mu? Tuğla mı yiyeceğiz?
Hiçbir şey yok lan. Tuğla.
Arabamızı çalıyorlar. Ne oluyor? <laughs>
Lan sakın öleyim demek Ahmet.
Ben ölmem ya.
Ben onları ezerim, rahat ol.
Koşmam gidiyor bitti benim. Arabaya biniyor adamlar. Artık gideceğim mi?
Gitmiyor oğlum. El frenini mi çekelim?
Bakayım frenin inmiyor.
Hadi. Dur. Bir ses atayım.
Arkada adamlar var o yüzden.
He, ondan.
Arabayı şey yapıyorlar. Tepeye çıktı lan adam.
Hadi.
Öleceğim, canım şeyim az, yemeğim az. İn de ben süreyim daha. Ben beceremedim bile.
Tamam. Hadi. Ha, indim. Çok bak.
Dayılar seni dövüyor. Barış'ı unuttuk.
No no no.
Do they know we, we got on board?
Ne oluyor orada?
Ya binemedim.
Aha yıldırım düşecek.
Yemin et. Hadi siktir olup gidelim şuna.
Kapım yok.
Neyse boş ver.
Neyse açtım, çok az öldü.
Lan.
Dibimize düştü. Acilen ev, acil. Benim yemeğim nasıl Barış? Benimki beş, beşlik durum şu anda.
Allah bize düşmez.
Barış. Ağzını kapat düşmesin.
Hadi bize düşmez.
Ben ama açlıktan öleceğim. Çok mu gördün?
Yapmamız lazım. Aa.
Daha demin burada shop mu vardı Barış?
Evet.
Ya buradan yemek çıkar mı ki?
Contact about four miles.
Barış hakkını lanet, ölüyorum.
Hayır. Hayır. Yavaş yavaş ölüyor bir de.
Ha, ekmek.
Aha. Çabuk.
It ain't that bad.
Yes. U'ya kadar geldi. <laughs>
Benim de yemem.
Paran var mı? doksan dokuz istiyor.
Nasıl aldın?
Film crew on board.
Nasıl aldın lan şeyi yemeği sen?
Bende yüz vardı.
Oha.
Gel de gidelim.
Ne? Ne oluyor?
Dur, takla attık. Kapımızı aç kapı yapınca düzelteyim. Bekle ben inebilirsem. <laughs> Aslında şey vardı, onu kullanamıyor muyuz? Tepedeki şeyi alayım.
Aa, benim açlıktan canım gidiyormuş lan.
No contact about four miles.
Benim acilen bir şeyler yemem lazım.
Öleceğim herhalde.
Galiba.
It ain't that bad.
Diğer kapıya ne oldu lan?
No. No. No.
We got the film crew on board.
Ahmet. Hakkını helal et.
Açlıktan canım gidiyor. <gasps> Ne oldu?
No.